Aslında sana bir özür borcuyum.
O niye dedi?
Biliyorsunuz türlü belalarla uğraştım ama hepsi geldi geçti. Buraya size bir müjdeyle geldim.
Hayır olsun.
Mercan.
Sağdu da yani sizin eve du.
Hı?
Nazar aldı götürdü onu işte. Can yoldaşı olsun diye. Kızdım ettim ama hak vermedim de değil. Sen çekil gidiyorsun. Şehir dışı filan. Ara ki Vedat bulasın. Sonra evini acayip acayip heriflerle dolu.
Adamlarım güvenilirdir, için rahat olsun.
Güvenilir değil, onu bilmem. Yani bu duruma ne ben rahat ederim ne de benim kızım.
Neyse geldim işte. Hem Yiğit'i de aldım. Bundan sonra büyük, mutlu bir aile olacağız.
İnşallah.
Hı, İnşallah.
Sen Mercan dedin.
Ha. Mercan nihayet tedavisine başladı. Ve bu tedaviye çok olumlu bir tepki verdi. Hani ben size demiştim ya, bir yıla kalmaz Mercan ayaklanır, koşar falan diye. Sanırım bir yılı bulmayacak.
Sahi mi diyorsun? Yani Mercan yani şey oldu he?
Bugün bacağını oynattı. Bu harika bir şey değil mi?
Sana şükürler olsun.
Oh Mercan. Hepsi geçecek. Daha size verdiğim sözlere sıra gelecek.
Süre alamayan bazı arkadaşları görmek adına iyi bir sınav oldu. Ya Hoza sen de ne biçim konuşuyorsun ya?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin abi.
Müsaade var mıdır?
Oo Fikret kardeş buyur ya, estağfurullah. Fatih iki çay ver oğlum. Ben çay dedim ama sen kahve içersen.
Çay iyidir.
İki çay getir oğlum.
İkinize mi abi?
Yok Fatih, sen de bağ oğlum.
Ben içmiyorum abi ya.
Buyur, buyur. Çay getir benim canımı sıkma.
Tamam abi.
Elleme olanı ya.
Lan ne elleme yazan ya. Bir çay getirecek alt üstü ne du ya?
Abi kapıdan girerken baktım başını ellerinin arasına almış. Kara kara düşünüyor. Bir derdi mi var olanın?
Dert bir onun başına mıdır ya?
Hayrola?
Ya sen yabancı değilsin, soframıza oturmuş adamsın. La Vedat diye bir it var İstanbullu. Derdi günü bizimle uğraşmak ha. Yaptığı başka hiçbir şey yok.
Kimmiş?
Nefes bacım yani sen tanıştın ha o gün yemekte o kurtardığın uşağın anası.
He.
İşte onun şimdi eski kocası diyeceğim. Yani kızın niyeti yokmuş ki herif yolu kapamış ha bunu. Yıllarca etmediğini bırakmamış ya kıza. Yani Yiğit de işte ondan yani babası Yiğit'in.
Ha. Ya biz o yemekte baban sana sade öğretir dedim ama bilmiyordum. Yani ben Tahir babası zannediydim. Şimdi çam devirdik, ayıp oldu.
Yok ya estağfurullah, ayıp senin değil ki ne du yani. Her neyse uzun lafın kısası bu Vedat artık nasıl ettiyse çocuğun velayetini almış ha. Öyle edince onu Nefes bacı perişan. Nefes perişan, Tahir perişan. Tahir perişan, biz perişan. Tahir kendi uşağı gibi sever oğlanı. Ya ben de kadınlar hamamına çevirdim ha burayı. Derdim yüküm ne varsa yıktım ha üstüne, kusuruma kalma ya.
Estağfurullah.
Hah, getir Fatih getir. Fatih bu ne?
Unutmuşum ben onu abi ya.
Gel al. Sana güç olsun, kuvvet olsun ha. Her insan abisinin şekersiz çay içtiğini nasıl unutur ya?
Ferhat Bey.
Efendim
Sağ ol. Mercan için yani.
lafım olur. O benim kız kardeşim sayılır. Hem Tahir en büyük zararı Mercan'a verdi.
Onunla da ödeşeceğiz.
Kesinlikle. Görüşürüz.
Güle güle. Türkan. Mercan ayağını kıpırdatmış. Öyle işte.
Abla, ben geleceğim tamam mı? Tamam.
Hayırdır?
Aradım açmadın abi.
İşimiz var, gücümüz var.
Yiğit'i aldım. Oğlum bende. Yarın akşam da buralardan gideceğiz.
Velayet sende ama yurt dışına nasıl çıkacaksın?
Hallettim abi.
Kararlısın yani.
Buna şaşacak bir şey yok ki Fikret abi. Bu benim en doğal hakkım. O benim oğlum.
Nefes.
Ona da bir tercih sunuyorum. Cevabını bildiğimiz bir tercih. Yarın yoğun bir gün olacak. Uğrayamam herhalde. O yüzden her şey için teşekkür ederim. Onun için geldim.
İyi madem. Uğurlar olsun. Ama şunu bil. Yanlış yaparsın. Çok yanlış.
Daha önce de dediğim gibi abi. Ben senin kadar sabırlı bir insan değilim. Sen ne yapacaksın peki? Evlerine girdin. Sofralarına oturdun. Dostları oldun. Şimdi?
O da bende kalsın. Olur mu?
Olur. Sen bilirsin. Artık benim için her şey bitti nasılsa. Hoşça kal Fikret abi.
Efendim?
Gideceksin, kararlısın ha.
Kararlarımla fikirlerim kolay değişmez abi.
Maharet midir yani?
Maharet mi değil mi bilmem.
İyi o vakit. Gitmeden bir gül cemalini gösterirsin değil mi?
Biraz işim var. Akşam uğrasam?
Tamam.
Tamam. Nazar! Akşam git annende kal.
Yiğit ne olacak?
Burada bir sürü adam var, bakarlar.
Ben gitmek istemiyorum.
Ben istiyorum ama. Git annende kal. Ablanla pilates falan yaparsınız.